Elazığ Adliye Sarayı görüntüde ve duruşmalar başladı. Yoğunluk var mı yok mu diye gittik, yerinde görüntüledik.
Adliyelerde normalleşme planı devreye girdi. Normalleşme süreci kapsamında 15 Haziran'da açılan adliyelerde yoğunluk yaşanmaya başlandı. Bugün duruşmaların başlamasıyla da Elazığ Adliyesi'nde yoğunluk yaşanırken yetkililer tedbirleri elden bırakmadı.
Koronavirüs salgını nedeniyle alınan tedbirler kapsamında belirsiz süreliğine ara verilen duruşmalar 15 Haziran tarihi itibariyle yeniden başladı.
Uzun süredir adliyeler kapalıydı. Koronavirüs nedeniyle pandeminin yayılmaması amacıyla şey yapılmıştı. Esnetilme suretiyle çalışılıyordu. Dava dilekçeleri falan, davalar açılmıyordu. Dün itibariyle açıldı. Haliyle yoğunluk da başladı. Ancak vatandaşlarımız maalesef şeye uymuyor. Kurallara uymuyor. Maske takımına, sosyal mesafe kurallarına uymuyor. Buna riayet edilirse daha güzel olur.
Türkiye genelinde tüm adliyelerde olduğu gibi Elazığ Adliyesi'nde de duruşmaların başlamasıyla yoğunluk yaşanıyor.
Koronavirüsten dolayı sıkı bir tedbir alınmış adliyemizde. Girişte çıkışta zaten ateşimizi ölçüyorlar. Polisler kemerlerimize kadar çıkartıyorlar. Yani iğne dahi olsa bırakmıyorlar içeri. Sosyal mesafe kurallarını uyuyorlar. Devlet
Görüşmeler başladı, yoğunluk var mı?
yoğunluk bayağı var ama hepsi mesafeler içinde, yani kurallara uyulacak şekilde yapılıyor. Yani görevlerini yapıyorlar çalışanlarımız. Allah devletimizin yokluğunu göstermesin diyelim.
Normalleşme sürecinin başlamasıyla Elazığ Adliyesi'nde de koronavirüs tedbirleri kapsamında girişte ateş ölçümü yapılarak sosyal mesafeye dikkat ediliyor. Evet efendim, duruşmalar başladı.
Aynen.
Bununla ilgili vatandaşların yoğunlukları nasıl?
Öncelikle birçok yoğun duruşmalar belli bir ara verildiği için belli bir yoğunluk başladı. Bunun için sosyal mesafeye elimizden geldiğince dikkat etmek istiyoruz. Zaten adliyede de olduğu gibi içeri girişlerde de bütün yetkililer bunu bizi uyarmak için gerekli bilgileri veriyorlar. Biz de elimizden geldiğince sosyal mesafelere dikkat edip vatandaşlara yardımcı olmaya çalışıyoruz.